Kamu işvereni ise ilk yaptığı on bir bin beş yüz lira taban ücret, ilk altı ayda yüzde otuz zam teklifini, daha sonra on iki bin lira taban ücret ve yılın ilk altı ayında yüzde kırk zam olarak güncelledi. Görüşmelerde iki yıllık zam oranları belirlenecek. Toplu sözleşme kamu işçilerinin yüzde yirmi beşi için bir Ocak, kalanları için de bir Mart'tan itibaren geçerli olacak. Anlaşmanın ardından kamu işçilerine geride kalan aylara ilişkin fark ödemesi yapılacak. Türk İş Başkanı Ergün Atalay da toplu iş sözleşmesinin ana gündemleri olduğunu aktararak, düşük ücreti on beş bin lira teklif ettiklerini, şu anda rakamın on iki bin lira olduğunu, pazarlık sürecinin devam ettiğini söyledi. Daha yüksek ücrete ise yüzde kırk beş zam ve iyileştirme teklifinde bulunduklarını hatırlatan Atalay, arzumuz seçim arifesinde bitirebilirsek bitiririz ama arzu ettiğimiz rakam olursa bitiririz, diye konuştu. Kamuda özellikle taşerondan kadroya geçenlerde ikramiyesi otuz kırk gün olanlar bulunduğunu aktaran Atalay, bunu altmış güne tamamlamayla ilgili bir talebimiz var, dedi. Çalışma Bakanı, Ocak ayında yaptığı açıklamada, memurlara verilen yüzde on üç virgül elli iki refah payını işçilere de vereceğiz demişti, ancak nihai karar sözleşmenin imzalanmasıyla belli olacak. Asgari ücret, memur ve emekli maaşına zam, rakamlar netleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı seçim manifestosunda asgari ücretin yanı sıra enflasyonun üzerinde artışlarla çalışanların ve emeklilerin refah payı alacaklarının altı çizildi.